Kurtulmuş'a yönelik bir çağrı amacıyla e, toplandık. Kısa bir açıklamamız olacak. Bildiğiniz gibi saat birde eş genel başkanlarımız ve tüm seçilmişlerimizle Güven Park'ta bu kayyum darbesine karşı bir açıklamamız olacak. Ama biz bugün bu açıklamadan önce buradan tam da meclisten meclis başkanımıza yönelik bir çağrımız ol olacaktır. Kendisinin bu kayyum konusunda inisiyatif almasına yöneliktir bu çağrımız. Bildiğiniz gibi Van kayyumu 11. kayyumdur. Bugüne kadar Türkiye'de seçilmişlere yönelik bu darbeci zihniyetle 11 kayyum atanmıştır. Halkın iradesi yok sayılmıştır. Neredeyse 1 milyonu aşkın insanın iradesi bugün gasp edilmiş durumdadır. Bu 11 kayyum aslında Türkiye demokrasisinin fotoğrafını da bize göstermektedir. Bu konuda yerel meclislere yönelik, yerel seçilmişlere yönelik bu saldırıya karşı kuşkusuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yapması gerekenler vardır. Ve bu yapılması gerekenler konusunda da en önemli sorumluluk meclis başkanımıza düşmektedir. Bildiğiniz gibi kayyum dediğimiz uygulama 15 Temmuz darbesinden sonra yürürlüğe giren OHAL döneminin bir uygulamasıdır o hal döneminde çıkartılmış olan bir kanun hükmünde kararnameye referans vererek daha sonrasında bunu yasallaştırarak hala bir o hal düzenini sürdürmek isteyen bir iktidar var karşımızda. Eğer o hal yasalarıyla bu ülkeyi yönetecekseniz bu ülkede demokrasiden, hukuk devletinden bahsetmek mümkün değildir. O hal uygulamaları sonuçta bir darbe uygulamasıdır. Darbe aklıyla var olan bir yasada ısrar etmek aslında seçilmişlerin tümü ister milletvekili olsun ister genel yönetici olsun içine sindireceği bir durum değildir. İşte bu nedenle biz parlamento çatısı altında 10 parti bir araya gelerek bir kanun teklifi hazırladık. Belki de bugüne kadar yapılmış en kapsamlı bir oydaşmadan bahsediyoruz. Bu 10 partinin kamuoyundaki temsiliyeti %65 civarındadır. Yani halkın mutabakatı anlamında da bir yanıyla aslında Türkiye'de partiler seçilmişler ama en genel anlamıyla halk kayyumlara karşıdır. Dolayısıyla meclisin bir sorumluluğu vardır. Bu kanun teklifinin bir an önce genel kurula gelmesini ve yasallaşmasını talep ediyoruz. Bu konuda Sayın Meclis Başkanımıza çok önemli bir rol düşüyor. Nasıl ki muhalefet kendiliğinden bir araya gelmişse çünkü meclis başkanımız bildiğiniz gibi sürekli olarak sivil anayasadan bahsediyor. Darbe anayasasından kurtulmamız gerektiğini söylüyor. Bu konuda kendisiyle mutabıkız. Kendisinin bizi ziyaretinde de çok açık ifade ettik. Ama sadece anayasayı sivilleştirmek yetmez. Türkiye'deki birçok yasayı da sivilleştirmek gerekiyor. İşte onların başında da bu kayyum uygulaması gelmektedir. Bu yasa gelmektedir. Bugünkü darbe anayasasına bile aykırılık taşıyan bu uygulamaya karşı Meclis Başkanımız nasıl muhalefet partileri kendiliğinden bir araya gelmişse şimdi inisiyatif alıp iktidar ve muhalefeti bu konuda ortaklaşmaya davet etmesi ve bu yasanın bu kanun teklifinin yasalaşması konusunda inisiyatif alması gerekiyor. Bakın bu kayyum uygulamalarından bu ülke kurtulamadığı sürece Türkiye'nin demokratikleşmesi ve hukuk devleti olması mümkün değildir. Böyle bir uygulamayla demokrasinin yan yana gelmesi, bağdaşması mümkün değildir. İşin bir yönü budur. Bir başka yönü yine buradan Meclis Başkanımız Sayın Numan Kurtulmuş'a bir kez daha bir başka konuda da çağrı yapmak istiyoruz. Bakın her kayyum uygulaması devreye girdiği andan itibaren çünkü söylüyoruz bir darbe uygulamasıdır ortaya konan sahne de darbecilerin ortaya koyduğu sahneden farkı yoktur. İnanılmaz bir kolluk gücü şiddetiyle halkımız seçilmişler yüz yüze gelmektedir. En son Van'da olduğu gibi Van Belediye binamıza inanılmaz bir saldırı gerçekleşmiş. Orada birçok insan yaralanmış ve bir hayati tehlikeyle karşı karşıya gelmiştir. 15 Temmuz'da, 15 Şubat'ta özür diliyorum. 15 Şubat'taki bu kayyum ataması sonrası adeta kolluğun açık bir saldırısıyla van halkı karşı karşıya kalmıştır. O denli şiddetli bir saldırı vardır ki kabul edilmesi mümkün değildir. İşkenceler, açık işkenceler, gözaltı uygulamaları bütün eee görüntüleriyle ortadadır. Bu görüntüleri tespit ettik ve kamuoyuyla da paylaştık. Ama Burada daha da vahim bir durum ortaya çıktı. Bu şiddeti sergileyen kolluk orada aslında halkın iradesini ve onların temsilcilerini yok saydığını açık bir şekilde beyan etti. Ben devletim dedi. Dolayısıyla da burada ben devletim diyerek o faşizan uygulamaları aslında devletle toplum karşı karşıya geldiğinde nerede duracağını göstererek teşhir etmiş oldu. Evet. Ciddi bir saldırı söz konusu oldu. Bu saldırıdan maalesef orada seçilmiş arkadaşlarımız da e, karşı karşıya kaldı bu saldırıyla. Eee Meclis e, Grup Başkan Vekilimiz eee Sayın Gülistan Kılıçkoç Yiğit arkadaşımıza yönelik tehditler ki görüntüleri var. Nevroz Vekilimize yönelik saldırılar ki görüntüleri var. Diğer seçilmiş arkadaşlarımız, belediye eş başkanlarımıza yönelik saldırılar, gözaltılar, ters kelepçeler bunların görüntüleri var. Biz bu görüntüleri İçişleri Bakanlığı'yla paylaştık. Dedik ki bu kanun dışı, yasa dışı kolluğun bu uygulamalarına, bu saldırılarına karşı ne yapacaksınız? Tespit ettik. Bunu yapanları tespit ederek bildirdik. Tabii beklediğimiz gibi İçişleri Bakanlığından herhangi bir dönüş olmadı, herhangi bir yaptırım da söz konusu değil. Ama Meclis Başkanımız her şeyden önce bu meclisin gerçekten bütün milletvekillerinin bütün seçilmişlerinin ortak iradesini temsil ediyorsa bu konuda mutlaka inisiyatif almalıdır. Söz kurmalıdır. Nasıl ki taraflı Cumhurbaşkanı bu ülkede bugün yaşadığımız birçok demokrasi sorununun, hukuk sorununun kaynağı ise biz burada taraflı bir meclis başkanı istemiyoruz. Dem Parti vekillerine, Dem Parti seçilmişlerine yönelik bu saldırıya sessiz kalıp AKP'li vekillerin yapmış olduğu hukuksuzlukları bile savunacak bir halde olan bir meclis başkanı görüntüsü istemiyoruz. Dolayısıyla eğer bir hukuka sahip çıkmak söz konusuysa bunu o eşitlikçi anlayışla, tarafsızlık anlayışıyla ortaya koymasını bekliyoruz. Kendisine çağrımız bu yöndedir. Dolayısıyla eğer meclisi temsil ediyorsa buradaki halkın iradesini hep birlikte temsil ediyorsak o zaman sayın meclis başkanı bu konuda mutlaka inisiyatif almalıdır. Bu şiddete karşı, bu saldırganlığa karşı Meclisin iradesini, seçilmişlerin iradesini korumalıdır. Seçilmişler dediğiniz aslında halkı temsil ediyor. Tümüyle burada Türkiye'yi temsil ediyoruz. Kürt halkını, Türk halkını, bu coğrafyada yaşayan bütün halkları, emekçileri, kadınları temsil ediyoruz. Dolayısıyla da sorumluluğumuz büyüktür. Bu sorumluluğun yerine gelmesi konusunda da buradan başta meclis başkanı olarak tüm milletvekillerine de çağrı yapıyoruz. Evet. Bu sadece kişisel hakların korunması değil, topyekün bir halkın iradesinin ve haklarının korunmasıdır. Açıklamamız bu kadar. Teşekkür ediyoruz sizlere. Evet, davet almadık. Onların takdiridir. Peki. Teşekkür ederiz arkadaşlar.